Gülümsüyoruz.
Bak şimdi bana bak.
Beyefendi, lütfen fotoğraf makinesinin önünden çekilin.
Tamam mı? Ben de burada şey yapıyorum yani.
Güldürmeye çalışıyorum.
Olsun böyle mi olsun? Ha işte bu. Bak bunu bozma.
Ha.
Tamam süper. Çok ateş ediyorsun şu an. Gerçekten, gerçekten ben şu an fena oldum.
Gerçekten mi? Güzel oluyor. Ay dı, dı, bakabilir miyim? Bir saniye bakabilir miyim? Nasıl çıkıyorum?
Buyurun.
Bu ne ya? otuz iki dişi öyle çıkmış. Güldürme dedim sana.
E, evliyiz mutluyuz fotoğrafı bu.
Hiç olmamış bu. Ya neresi iyi bunda gözüm kapalı. Bak, bak bunda da saçım da hiç olmamış. Bunlar hiç olmamış kardeşim hiç. Bir dakika kardeşim bu evlilik cüzdanımızda ömür boyu duracak güzel olması lazım tamam mı? Işığı öyle yüzüme patlatma hastalıklı çıkıyorum. Bir de yaşlı çıkmayayım lütfen.
Ya bebişim onlar onu sonra Photoshop'ta şey yaparlar yani.
Ben photoshopsuz çirkin mi çıkıyorum Akif?
Yani sen boş yere kendini yorma diye şey yapıyorum ya. Ya sen de birader şunu düzgün çeksene ya.
Neyse onu çekiyoruz.
Ne dedi bu şimdi? Ne dedi bu?
Bir şey demedi yani her fotoğrafın birbirinden güzel seçemiyorum dedi. Sen işine baksana seninle konuşan oldu mu? Allah Allah. Ya bir tanem ya fazla yorum bak daha bir sürü evrak kürek işleri var yani bu şey, evlilik işleri de neymiş öyle yemin ediyorum bak ihaleye evrak hazırlamaktan zormuş bu ya.
Biz Yıldırım nikahı niye kıymadık acaba? Belki daha hızlı olurdu Yıldırım.
Konuşmazsanız daha kolay olacak. Lütfen şuraya doğru bakalım.
Ya ben hiç sevmedim var ya enerjisi kötü bir kere şuna bak şuna.
Kafanızı kaldırın.
Zannederse atomu parçalıyor fotoğraf. Esma Hanım. Efendim Esma Hanımcığım?
Tebrik ederim Akif. Evleniyor musun?
Eh, e, <clears throat> Esma Hanım, e, çok çok özür dilerim. E, ben fırsatını şey yapıp size ben söyleyecektim. Çok özür dilerim. E, ben söyle, siz kimden şey yaptınız bunu?
Aram Usta'nın selamı var. Zaten burada herkes tebrik ediyor. Osman'ın nişan alışverişindeyiz.
Öyle mi? Yani tekrar tekrar sizden gerçekten özür dilerim. E...
Akşam evdeyim, gel. Ben seni bir yüz yüze tebrik edeyim.
Ne oldu?
Winter just
What?
Bittim Senem, bittim. Kış geldi. Akşam bana geldi sizi tebrik edeyim diyor ya.
Ay.
Eyvah bittim. Akşam ezanına yetişir miyim dersine?
Saçmalama.
Helvan fıstıklı olsun tamam mı Vasiyet?
Ya dur tamam.
Yavruma iyi bak ne olur. Tamam.
Ya tamam panik yok, panik yok. Süreyya ile araları iyi. Tamam bir şey olmaz. Bir üzerine de bir güzellik geldi bugünlerde, bir iyilik geldi. Ta- tamam paniğe gerek yok. Biz arada kaynarız, kaynarız tamam. Tamam.
Fotoğraf.
Ne fotoğrafı ya? Seç arasından birini. Bir daha gelmeyelim buraya ya. Sevmedim bu adamı.